Turizm Günlüğü kanalına hoş geldiniz. AnadoluJet yurt içi uçuşları için yeni kampanya başlattı. Gelin detaylara birlikte bakalım. Türk Hava Yolları'nın markası AnadoluJet tüm iç hat uçuşlarında %40 indirimli biletlerini satışa sundu. Anadolujet.com adresinden veya mobil uygulamasından uçuşunuzu planlayın. Kredi, banka kartı ile yapacağınız işlemlerinizde ödeme sayfasında promosyon kodu alanına AJ %40 indirim kodunu girin ve uygula butonuna basarak kampanyadan faydalanın. Kampanyanın koşulları şu şekilde. 8-9 Ocak 2023 tarihleri arasında alınacak biletler için geçerlidir. 10-18 Ocak 2023 tarihleri arasında bir uçuş seçmelisiniz. Kampanya kapsamında tüm paket ve sınıflarda vergiler ve harçlar hariç ücret üzerinden %40 indirim uygulanacaktır. Kuzey Kıbrıs hariç tüm yurt içi direkt ve aktarmalı uçuşları seçebilirsiniz. Kampanya sadece AnadoluJet tarafından gerçekleştirilen tarifeli seferlerde geçerlidir. AnadoluJet ve Türk Hava Yolları web sitesi mobil uygulamasından biletleri satın almalısınız. Sonradan biletleme yapılmak üzere rezervasyon ile sonlandırılan işlemlerde kampanya fiyatları geçerli değildir. Rezervasyon ve biletleme işlemi aynı anda yapılmalıdır. Satın alınan biletlerin iptal, iade ve değişiklik işlemlerinde orijinal bilet kuralları geçerlidir. Unutmayın ki bu kampanya diğer kampanya ve indirimlerle birleştirilemez. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Turizm ve seyahat hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.